Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve yarın sınavım var. Salı günü de sınavım var. Zorlu bir süreç bizi bekliyor. Bizi diyorum fark ettiyseniz. <clears throat> Çünkü bu süreçte benimle birlikte olacaksınız. O kadar bir de saçma ki. Yarın ve yarından sonraki gün sınavım var. Sonrasında haftaya sınavım var. Neyse. Bugün neler yapacağıma dair bir şeyler yazayım. Şimdi bugün ayın kaçı? 8, 7'si. <laughs> Daha bugün ne olduğunu bilmiyorum. Ben gece 3'te falan yattım bu arada. <coughs> Dün iki tane slide bitirdim. Bir tanesi yanlış. Yani yanlış değil, eski bir slide'mış. Ve ona çalıştım. Hani son işlediğimiz konulara çalışsana. Neyse. Bunlara takılmıyoruz. Bugün neler yapacağımızı yazıyoruz. Ay bu kupayla her kahve içtiğimde şey aklıma geliyor. YKS zamanım. Bir de annemin ördüğü battaniye. Bunu göstermek istiyorum yani gerçekten. Hatta şu an bürünmek istiyorum yani. <laughs> Annem böyle bir battaniye örmüştü sınava hazırlanırken ve ben işte bu battaniyeye sarılıp şey diyordum. İşte üniversiteye gittiğim zaman bunları da yanımda götüreceğim. Kupa ve <laughs> battaniyeyi. Yatağımın üstünde oturup bir şeyler izlerken benimle birlikte olacaklar. <laughs> Ve işte YKS zamanımı hatırlayacağım falan filan ve o kadar çok V dedim ki. Ve <laughs> bunları gerçekten görünce bu kupayla kahve içerken sürekli bu içimden geçirdiğim diyalog aklıma geliyor. Ben o zaman ders çalışmaya geçeyim. Sizleri seviyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ben yüzümü yıkadım ama arka plan çok kötü olduğu için gösteremedim. Her zamanki Ziyacan'ın yüz temizleme jeliyle yıkadım. Serum bu hyaluronik. Ben hyaluronik diyemiyordum bu arada. Sivilce kremi süreceğim. Yok, şu krem iyidir.
Bu da böyle bir ufak bir cilt bakımı. Hala o kızarık falan ama kendimi şu an iyi hissediyorum. Önemli olan da kendimi iyi hissetmemde. Bu kadar. Bu kadar hocam, bu kadar. Bir market yapalım. Çünkü ay kaşındım. Çünkü sıkıldım. <laughs> Sıkılınca yaptığım aktivitelerden biridir market gezmek. Okey bence. Okey bir aktivite. Hem eksik birkaç bir şey var. Onları alırım. Hem de dönüşte belki yemek yerim. Ama bilmiyorum. Böyle. Böyle bir açayım dedim. Konuşayım böyle. Neler yaptığımdan biraz bahsedeyim. Şu an saat 8.30 ve ben biraz uyudum. Çünkü kalbim böyle bir çarpıntı oluyor son zamanlarda. Anlamadığım bir şekilde değişik yani. Ondan dolayı biraz dinlenmek istedim. Zaten yemek yedikten sonra bir uyku çöktü. Size de oluyor mu? Uyku çöküyor mu size de? Yoksa normal misiniz? Kendi kendime kalktım, yoksa giderdi yani, yarın uyanırdım herhalde. Vizelerden sonraki PDF'lere çalıştım komple. Nar yemek çekti canım. Sizin de canınız nar yemek çekiyor mu? Nar yemek çekmek canımız. <laughs> Ne diyorum? Selam arkadaşlar. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum kendime. Bardakta bir kahvaltı olacak bu. Büyük parçalar içinden alınılır ve yenilir. Okey.
Şimdi hazırlanacağım. Makyajımı yapacağım o yüzden. Sonra görüşürüz. Kahve yaptım orada kendime. Makyaj yaparken kahve içeceğim. Selam. Okula geldik şimdi. Sınava gireceğiz. Heyecanlandım ya bir. İnşallah güzel geçer. Şimdi çıktım sınavdan ve sınav üstünden geçti abi. Eşek gibi çalıştım kaç gün. Aşırı sinirliyim. Sınav olanlar var. O yüzden biraz sessiz olmaya çalışıyorum. Mahvetti bu sınav bizi. Mahvoldum, mahvoldum yani. Bakın size bir tavsiyem. Yani sınavdan bir saat önce, hatta sınav günü çalışmayın abi. Son gün çalışın. Sınav günü sakın çalışmayın. Sınava giderken sakın çalışmayın. Yani bir insan çalıştığı her şeyi anında nasıl unutur? O kadar allak bullak oldu ki kafam, size anlatamam yani. Gerçekten. Şimdi geldim. Yarın sınavım var. Kimya sınavım var ve <clears throat> bugünkü sınava çalıştığım için yarınki sınava çalışmadım. Ve bugünkü sınavım da çok güzel, harika, mükemmel ötesi geçmedi. Yani demek ki neymiş? Daha öncesinden <laughs> çalışmaya başlayacakmışız. Ama fakat lakin 2 gün öncesinden çalışmaya başladığımız için dert etmiyoruz. Şimdi eşek gibi oturup kimyaya çalışacağız. Bunun part 2'sini haftaya çekeceğim. Çünkü biyoloji sınavım var. Biyoloji ve matematik sınavım var. Onlara çalışırken bunun part 2'sini çekebilirim ama emin değilim. Çekemeyebilirim çünkü çalışırken aşırı gergin ve stresli ve çok böyle odaklanmak gerekir. <laughs> A0 Türkçe. Evet, şimdi biraz dinleneceğim. Kaç bir şey araştırabilirim. Sonra kimyaya çalışacağım. Kimya sınavım da yarın akşam.
<laughs> Son saat artık çalışmaya bırakırız. Bugün <clears throat> büyük ihtimalle sabahlarım ben diye düşünüyorum yani. Tahminimce öyle bir şeyler gerçekleşir. Bu dramatik ana benimle <laughs> birlikte şahit olduğunuz için teşekkür ederim. Tabii ben sizden biraz daha, bir tık daha önce şahit oldum bu ana. Olsun, olsun. Birlikte yaralarımızı sararız diye düşünüyorum. Yani gerçekten hep güzel şeyler mi konuşacağız falan dediğimden beri hiç güzel bir şey konuşamaz olduk. 2024 sana teşekkür. <laughs> 2024 yani gerçekten keşke şu 2019 ya. Abi 2019'a bir geri dönüş yapabilir miyiz? 2019'a beni bir fırlatın ya o seneye. Yani o sene de bence mükemmel ötesi falan değildi. Ama neyse ya. Şu anda da hayatımda olan insanlardan memnunum. İyi ya, iyi. Tamam. İyi, yok. Yok. Tamam. Merak ediyorum çünkü 2024 <laughs> nasıl bir yıl olacak. İstediğim şeyleri bulduğum falan bir dönemden geçiyorum. Yani ne isteyip istemediğime karar verdiğim dönemden geçtiğim için şu an evet tamam yok dönmeyelim. Böyle devam edelim. Çünkü büyük ihtimalle daha o dönem spontane böyle boş boş gezen. Okey tamam okey yok. Ben şu an hayatım mükemmel abi. Hayatım mükemmel. Bir sınavım kötü geçti diye de <laughs> dramatikleştirmeye gerek yok mevzuyu. Teşekkür ederim bu süreci. Bu süreçte <laughs> beni yalnız bırakmadığınız için. Biraz daha fazla desteklerseniz çok mutlu olurum. <laughs> Abi dua edin ya. Gerçekten dua edin. Biraz ortalamam yükselsin. Tamam, boş yaptım. Bayağı boş yaptım. Kapatayım artık. Sizleri çok seviyorum. Gidin benim yaptığım gibi son 2 gün kala çalışmayın. Oturun bir hafta öncesinden çalışın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Sınavları da sallayın yani. Boş verin. Dünyanın sonu değil ya abi. Allah. Anın tadını çıkarın. Sınava da çalışmazsanız ve sınavınız kötü geçerse tadını çıkarabileceğiniz bir anınız olmayabilir. O yüzden gidin dersinize falan çalışın. Ondan sonra çıkarın o anın tadını. Sizleri seviyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşçakalın. Bye bye.